Merhabalar. Boğa burçlarındayız bugün. Boğa burcu kadınlarının özellikleri nelerdir? Hadi birlikte bakalım. Venüs gezegenine ait ve sabit burçta bulunan Boğa burcu, e, bakalım bize neler veriyor kadınların özelliklerinde. Toprak elementine sahipleri, sahip içerisinde olduklarından dolayı birinci madde özellikleri sadakate çok önem ve değer veriyorlar. Bu sadakat büyük bir kıskançlık da getirebilir. Boğa elementinin içerisinde olduğu için dikkat edin. İkinci olarak Venüs onlara estetik ve sanatsal yetenekler veriyor. Hem müzikte hem resimde hem diğer konularda inanılmaz estetiğe sahiptirler. Bunun için dekorasyon, resim, e, sanatsal yetenekler, renk konularındaki zevkleri eşsizdir. Bu konuda onlarla yarışabileceğinizi düşünmüyorum. Üçüncü özellik olarak çok romantiktirler. Ay ışığı, müzik, e, işte çiçekler, ondan sonra estetiksel böyle yapabileceğiniz şeyler onlara etkileyebilecek nitelikler oluşturabilmektedir. Dördüncü yetenekleri ise, dördüncü özellikleri ise sabit dediğim gibi bir burç içerisinde olduklarından dolayı çok inatçıdırlar. Söyledikleri bir şeyi siz böyle inat ederseniz, hayır budur derseniz onu ayak direyerek mutlaka kabul ettirmeye çalışacaklardır. Burada, e, onları ikna etmenin en önemli yöntemi nezakettir. Kabul ederek akılcı bir şekilde aktarabildiğinizde değiştiğini veya dönüştüğünü mutlaka göreceksinizdir. Beşinci özellikleri ise, beşinci özelliklerinde toprak elementi olduklarından dolayı doğayı, toprağı çok severler. Çiçekleri çok severler, ekip biçmeyi çok severler ve inanılmaz bir hayvan sevgileri vardır. Bu konuda onları, e, böyle rahatlatmak istiyorsanız, sinirlerini aldırmak istiyorsanız mutlaka bu konuda yardımcı olabileceğinize inanıyorum. Kamp yapmaktan, doğadan genel özelliklerinde çok fazla zaten, e, inanılmaz hoşlanırlar. Kolay kolay öfkelenmezler ama öfkelendiklerinde sakın önüne çıkmayın. Çünkü, e, o zaman gözleri hiçbir şeyi görmez ve yakıp yıkabilirler. İstenmeden sözler söyleyebilirler. Lütfen bu konuda da dikkatli olun. E, bir şeylere istediklerini elde etme konusunda inanılmaz, e, tutkuludurlar. Kafalarına koyduklarında yapar özelliklere sahiptirler. Diğer burçlarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler. Beğeni ve yorum yapmayı ve takipte olmayı lütfen eksik etmeyin. Herkese sevgiler.